Devam ediyoruz. Misafirimiz bitki uzmanı İbrahim Gökçek sevgili izleyiciler. Kalıcı ve sağlıklı zayıflamaya destek olacak bitkisel karışımdan bahsediyor bize İbrahim Bey bugün. Ve çok güzel bitkileri tek tek içerikleriyle birlikte, etkileriyle birlikte bize tanıtıyor. Ben bir kere daha şu anda ekranları başına geçen izleyicilerimiz için bir özet istiyorum. Ben kendi notlarımı aldım. Bu bitki karışımı nasıl hazırlanacak, hangilerinden hazırlanacak diye. Şimdi ilk defa dinleyecek olan izleyicilerimize bir kere daha bir anlatabilir miyiz?
Evet. Maydanoz, at kuyruğu otu, mısır püskülü, ısırgan otu, avokado yaprağı, kiraz sapı. Bu bitkilerden mesela kendi kişisi kendine göre ayarlayabilir. 100'er gram alır da bunları tabii ki aktarda çekilip toz haline getirir, karıştırılır. 2 yemek kaşığı termosa konulur, üzerine 1 litre kaynar su veyahut da hafif kaynatılabilir.
Bir taşım kaynatacak.
Bir taşımda kaynattıktan sonra gün boyu 1 litre içilir. Bu 100'er gram 600 gram yapar. Bir kişi 2 ay yeter.
Hı hı.
Yani bir defa da 2 aylık bir çay. Fakat kişide mide bağırsak problemi varsa ki bugün insanlarımızın hemen hemen %90'ında mide bağırsak problemi var. Çünkü ilaç kullanmayan kişi yok. Ağrı kesiciler, antibiyotikler, antihistaminikler, kortizonlu ilaçlar. İnsanların çoğuna kortizonlu ilaçlar veriliyor. Neden? Alerjisi var, polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem vesaire, sedef hastalığı, her türlü hastalıkta mutlaka kortizon.
Kortizon şu anda veriliyor.
Biz kortizon alıp da çeşitli hastalıklar nedeniyle kullanan insanların hepsinde mutlaka bağırsaklarda mantar var. Mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler, dengeler bozuluyor.
Bir dengeyi bozuyor ama neticede değil mi? Hı.
Bağırsaktaki mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler bağırsakları yakıyor, kavuruyor. Normal olarak ince bağırsak günde 3 ila 4 litre sindirim salgısı salgılar.
Hı hı.
Bu sindirim salgılarından biri de diaminooksidaz isimli enzim. Bu enzimin kalitesi düşerse histamin oranı yükselir. Histamin oranı yükselirse bu da damarlarda, bronşlarda, hücrede sıkar, sertleşir. Hücre membranından içeri yeterince besleyici madde, vitamin, mineral, glikoz, enzim girişi olmaz.
Hı.
Bu da beyne sinyal gider, hop açız, açlık var. Beyin de hücrelere büyümelerini emreder. Hücre büyüdüğü zaman hücrenin şekli bozulur. Normal olarak diyelim ki böyle kapatan bir kapakçık var hücre membranını.
Hı hı.
Kapakçık kapatamadığı için hücre membranını hücre içerisine girmemesi gereken yabancı maddeler hücre içerisine girmeye başlar. Bu da vücudun çok aşırı bir reaksiyon göstermesine sebep olur.
Ha, bu alerjilerin nedeni bu mudur?
Bu da alerji.
Bu fonksiyon bozuklukları.
Evet, her türlü alerji. Evet.
Ha.
Yani buna midedeki rahatsızlıklar tetikler. Mesela gastrit varsa kişide yani veya ülser, yeterince intrinsik faktör denen bir faktör, bir hormon, su bir madde. Bunu salgılayamazsa besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi ememez. Kişide vitamin, mineral, enzim yetersizliği ortaya çıkar. Yani mide ve bağırsaktaki problemler, karaciğerdeki problemler, pankreastaki problemler hepsi alerji tetikler.
Yani sadece bağırsaklarda olan problem değil. Aynı zamanda midede Helicobacter pylori varsa bu da histamin üretiyor artı. Birçok toksik madde üretiyor da bu bakteri aynı zamanda histamin de üretiyor.
Hı. Ama çok ilginçtir. Bu Helicobacter pylori denilen midede gastriti, ülseri tetikleyici bir ortam yaratıyor değil mi o bakteri? Yapılan araştırmalarda çok sayıda insanın mesela ülseri olmayan, gastrit olmayan kişilerde de bu Helicobacter pylori kanda tespit edilebiliyor nedense.
Helicobacter pylori sadece midede değil, 12 parmak bağırsağında, ince bağırsakta da yerleşiyor.
Hı hı.
Şimdi bu kendini mide asidine karşı koruyucu özel sabun köpüğü gibi bir köpük üretiyor.
Hı.
Onun içerisinde saklanıyor. Mide asidi buna etki yapmıyor.
Anladım.
Mide mukozasına yerleşene kadar o köpük içerisinde yaşıyor.
Mukozada bir boşluk bulup yerleşirse yara oluşturuyor değil mi?
Mukozada bulup yerleşti mi onun altına giriyor, içeriden faaliyet gösteriyor.
Ha.
Asit ona artık zarar veremiyor.
Yani vücutta var olması önemli değil, yaptığı fonksiyon önemli. Eğer vücutta bir zayıf nokta yakalamışsa midede, bağırsaklarda o zaman hastalık yapıyor.
Mide asidi zarar veremiyor.
Ha.
Çünkü mukozanın altına yerleşip orada yara yapıyor. Yavaş yavaş gelişir.
Anladım.
1983'te Avustralya'da iki doktor bunu Helicobacter pylori isimli bakterinin midede gastriti, ülsere sebep olduğunu söylediğinde dünyadaki tıp otoriteleri hayır, midede bakteri yaşayamaz. Çünkü çok çok sert bir asit salgılıyor.
Asit var, evet.
Hiçbir bakteri yaşatmaz.
Taşı bile eriten asit nasıl bu bakteriyi yaşatsın dediler değil mi?
Yani. Mesela bir çivi, paslı bir çivi atsanız pırıl pırıl yapar 10 dakikada. O kadar sert bir asit. Tertemiz eder mide asidi.
Mide asidi.
Hidroklorik asit. Çok çok sert bir asit. Fakat daha sonra bütün diğer doktorlar da yaptıkları araştırmalarda ha böyle bir bakteri varmış. Fakat bu bakteri aside karşı kendini koruyor.
Ve o aside dayanıklı.
Bir sabun köpüğü gibi bir köpük içerisinde gizleniyor. Asit ona zarar veremiyor. Asidi bu delemiyor. Ve kendini koruyor. Mukozaya yerleştikten sonra da tahrip ediyor. Bu bakteri tedavi edilmezse, yok edilmezse zamanla kansere kadar giderim. Mide bağırsak kanserlerine. Tabii tabii çok çok ağır, kötü bir hastalık.
Kanserlerine kadar. Siz buna karşı da bu karışım örnek veriyorsunuz.
Buna karşı
Süremiz doldu mu? Dolduğunu işaret ediyor hemen.
Amerika Birleşik Devletleri'nde 60 yıl önce Profesör Doktor Çerni, Profesör Doktor Wester, Profesör Doktor Miller lahana suyuyla klinik araştırmalar yapmışlar, ispatlamışlar, belgelemişler.
Evet.
Biz bunu daha da etkili hale getirdik.
Evet ve bu karışımı, bu lahana suyu önemli alerjiye karşı.
Özel bir ürün ürettik. Her türlü alerjiyi, yani dünyada tedavisi edilmesi mümkün olmayan her türlü alerjiyi çözebilir.
Çözebilir. Çok teşekkür ediyorum İbrahim Bey sohbetiniz için. Sevgili izleyiciler.